Merhaba arkadaşlar, İkizler Burcu'nun falına bakıyorum. Evet, İkizler Burcu'na kocaman bir anahtar çıkmış. Evet, yenilenmiş ve bazı şeyleri artık karara bağlamış. Kafasında bir netlik var. Daha sade ve yalın gitmeye karar vermiş sanırım. Çünkü etrafındaki o kalabalıktan, gereksiz gürültüden de bir kurtulmuş. Güzel, emin adımlarla hedefine doğru ilerlemek istiyor ama şu an bir durmuş vaziyette. Bir gözlemlemek istiyor. Eskisi gibi acele etmek istemiyor. Tamamen gözlem halinde. Etrafında ona zarar vermek isteyen, sanki kendisi aslında bunun farkında. Bir takım böyle birileri var sanki. Sürekli konuşan ve eleştiri yapan birileri var. Yapıcı değil de böyle biraz yıkıcı birileri var. Bunun farkında ve bundan uzaklaşmanın yollarını arıyor sanki. Etrafında dolanan insanlar var. Sürekli zamanında kan emici rolünü oynayan bazı kişileri artık etrafından uzaklaştırmak, daha sade ve yalnız ilerlemek istiyor. Güzel bir ortamın içerisinde sanki oturmuş, alacağı kararlarla alakalı sakin ve yalnız bir şekilde düşünüyor. Kafasında kocaman soru işaretleri var. Bunları yavaş yavaş yerine oturtup dediğim gibi ağır ve emin adımlarla ilerlemek istiyor. Artık hiçbir konuyu aceleye getirmek istemiyor. K harfinde birisi var. Bu K harfiyle ilgili bir sıkıntısı var. O K harfi ona zamanda destek olmuş ama şimdi arkasını mı dönmüş? Bununla ilgili bir gönül kırgınlığı yaşıyor olabilir. E harfinde birisi var, sağlık sorunu yaşıyor. Yine etrafında bununla alakalı bir hareketlenme olacak. Ay doğacak ama henüz zamanı var. Yani siz adım atmaya başladıktan sonra sakin ve emin adımlarla eski duyguları birbirine karıştırmadan, yani kini, öfkeyi, nefreti, intikamı bir kenara koyarak sadece kendi düşüncelerini yapmak istediği işe odaklanarak başlaması gerekiyor. Yoksa eski hataları tekrarlaması işten bile değil. Daha sakin, hiçbir şey olmamış gibi sil baştan başlayacak. Bu aşk hayatı için de geçerli, iş hayatı için de geçerli. Neden böyle tepetaklak olduğunu düşünüyor aslında. Çok da kötü bir şey yaşamamış. Bazı şeyler ders olsun diye yaşanır ki aynı hatalar tekrarlanmasın diye. Yüreğinde bir boşluk var, içinde bir eksiklik var. O duygusal eksikliği nasıl gidereceğini bilemiyor. En çok onu zedeleyen ve şu anda sıkıntıya boğan şeylerden bir tanesi o. Sevgilisi ya da eşi ya da arkadaşı, hayat arkadaşı, her kimse ondan yeterli desteği alamadığı için bir takım sıkıntılar yaşıyor. Aslında böyle bir desteğe ihtiyacı var. Maddiyattan çok manevi desteğe, canı gönülden sevdiği birinin desteğine ihtiyaç var ama sanırım bunu yeteri kadar alamadığı için de bir takım gerginlikler ve sıkıntılar yaşıyor. Bunun için üzülüyor. Ama atlatacak çünkü o kişinin de bir takım sıkıntıları olabilir. O da biraz gerilmiş olabilir. Biraz zamana ihtiyacı olmuş olabilir.
Zamana yayarak dediğim gibi ağır adımlarla ilerleyeceksiniz ve kapının önünde ağır yatan birisi var. Hasta hasta, etrafı çok da kalabalık ve kötü görünmüyor. Bu duygusal rahatsızlığa benziyor. Siz olabilirsiniz. Yani psikolojik olarak, mental olarak birazcık çöküşe uğramış olabilirsiniz. Ama dediğim gibi aldığınız kararlarla ilerleyerek kendinizi iyileştirme yoluna bu şekilde gideceksiniz. Siz durup düşünerek, dinlenerek iyileşebilen insanlar değilsiniz. Çalışarak, üreterek, faydalı olarak bir şeyler yaparak kendinizi iyileştireceksiniz. Sakın yalnız kalıp, herkese verdiğim tavsiyeyi size vermeyeceğim. Yalnız kalıp işte dinleneyim, düşüneyim gibi bir duruma girerseniz depresyonun dibini yaşarsınız. O yüzden hareketlenme zamanı, nereden kaldıysanız oradan devam edeceksiniz ama farklı bir kafayla devam edeceksiniz. Aynı hataları tekrarlamayacağız. Duygusal olarak da aşk hayatında da karşımızdaki kişiye biraz zaman vereceğiz. Çünkü herkesin iyileşme tarzı ve süreci farklıdır. Ona da izin vereceğiz. Bir takım iyileşmeler geçtikten sonra zaten her zamanki gibi yanınızda olacaktır. Eğer sizi gerçekten çok seviyorsa. Umarım her şey yolunda gider. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.